Napolyon Bonaparte, tarihin gelmiş geçmiş en büyük askeri dehalarından biriydi. Peki en büyük komutanın en utanç verici savaşını küçücük bir orduya karşı kaybettiğini biliyor muydunuz? Peki ama kime karşı? Yıl 1807. Napolyon, Rusya ile antlaşma imzaladıktan sonra görkemli bir av partisi düzenledi. Kurmay başkanı onun için yüzlerce tavşan topladı. Tavşanlar kafesten serbest bırakıldı. Ancak toplanan tavşanlar avcılardan kaçmak yerine topluca Napolyon'un üzerine hücum ettiler. Tavşanlar komutanın pantolon paçalarına tırmanmaya, çizmelerine girmeye başladı. Bu planlı bir saldırıydı. Çünkü tavşanlar avlanmayı değil, beslenmeyi bekliyordu. Utanç verici kısım ise Napolyon ve ordusu tüylü sürüyü savuşturamadı. Napolyon canını zor kurtararak arabasına kaçmak zorunda kaldı. Tavşanlar savaşı kazandı. Tarihin en büyük komutanı, en küçük ve en tüylü orduya karşı yenilmiş oldu.